Zümrüt Hanım, bir şey söylemeyecek misiniz? Kızdınız mı bana?
Yok, kızmak değil. Yani <laughs> ay, ne söyleyeceğimi bilemedim şimdi. Yani Tugay Bey çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz. Ama ben yapamam. Yani kalbimde biri olduğu sürece ben sizinle birlikte olamam. Sizi kırmak da istemiyorum. Yani beni anlıyorsunuz değil mi? Ay Allah. Kusura bakmayın. Gerçekten kusura bakmayın. Kusura bakmayın.
İsmail, söylediklerin için çok teşekkür ederim. Çok mutlu etti beni. Ama bunların doğru olmadığını ikimiz de biliyoruz. Ben senin kalbinle misafirdim sadece. O evin asıl sahibi Zümrüt. Biliyorum sen hala kendini suçluyorsun. Benim yaptığım gazadan ötürü vicdanın rahatsız oluyor. Ama bu yüzden bir ömür mutsuz olmaya değmez ki. Eğer illa biriyle evlenem diyorsan o kişi ben değil, Zümrüt olmalı. Ben böyle bir şey kabul edemem.